Hava çok soğuk. Ahıra gidelim. Bismillah. Bakalım. Ne oldu kızım? Günaydın. Günaydın kızım. Sana da günaydın fıstığım. Paşa. Onu paşa oğlum. Ne yaptın sen? Ah seni gidi seni. Koparttın değil mi yularını? Koparttın değil mi? Oğlum bunu nasıl çıkarttın başından ya? İyi zinciri koparamadın Allah'tan. Onu bir takalım arkadaşlar. Tut öyle.
Pis ahır ne çekecek?
Tavanı çekmen lazım böyle ha.
Yer bu.
Ya ya burası ahır ahır. Oğlum. Dur dur paşam dur. Dur. Görüyorsun.
Vuracak seni.
Vuracak. Dur oğlum dur. Bunu biraz gevşetmiştim. Çıkartmış kafasından.
Hı.
Gel oğlum gel gel gel.
Aşağı.
Yok oğlum yok. Şşt. Dur. Dur. Dur oğlum. Şşt. Tamam. Tamamdır. Oğlum dur dur dur.
Bu.
Çubuğumu alayım.
Oy anasını bu ne pislik, bu ne dolu.
Evet.
Al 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 al. Çek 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 çek.
Çekeceğim çekeceğim çekeceğim.
Konuşacağım yok, öyle olayım mı?
Ne?
Konuşacağım da anlatacağım yok ne yaptığını. Evet, ineklerimizi sağıyoruz. Makinemizi de yaptık. İneklerimizi sağıyoruz. Geleceksin, ineklerleri göreceksin.
Gel oğlum, gel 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 gel. Gel. Buraya gel. Gel oğlum, gel gel. Gel hadi, gel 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 yanıma gel. Seni çağırmamıştım ama. Gel oğlum, gel. Gel aslanım, gel. Dur. Dur paşa. Dur oğlum. Bir dakika. Dur oğlum. Aferin sana. Tamam. Yemek getireceğim ben sana. Merak etme. Evet arkadaşlar. Yoruldum. Bu sabahki yemleme işimiz bitti. Köpeklerin yemeğini de verdim. Yiyelim. Ye paşam. Ayran arkadaşlar o. Oh. Ayran ve ekmek. Hadi kızım. Aslan. Yarayım.
Hadi kızım hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi. Hadi Polat hadi. Hı. Arkadaşlar şurada az biraz odunum kaldı. Onları da keseceğim. Bu kasalarda da var kuru odunlar. İnce çalı gibi. Onları da keseceğiz. Ondan sonra burayı kaldıracağız. Burayı açmamız lazım. Sonunda bitti arkadaşlar. Hepsini kestim. Dalları da kestim. Bunları boşalttık. Paydos. Odun işini bitirdik. Hayvanları almaya gidiyorum. Oğlum bir dur da. <laughs> Arkadaşlar inekleri bağladık. Koyunun yanındayız yine. Akşam olmak üzere. Çoban kedim. <laughs> Beni, beni bırakmıyor bu.
Beni bekliyor bu. Aslanım benim, gel oğlum. <laughs> Benim peşimde gezip duruyor. Ben nereye gidersem oraya gidiyor. Kızım. Kara kızım. Eski arkadaşı. Bunlar eski arkadaş arkadaşlar. Bu kız bizim ahırda büyüdü zaten. Ahırdayken kediyle beraber oyun oynuyorlardı. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu kapatalım. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.